Onur Bey selamlar.
Merhabalar.
Ee, bu hafta vizyon haftasında olmadı, saçma. Onur Bey selamlar. Dur şey yapamadım.
<laughs> Tamam, başla. Peki olmazsa olmaz ikinci türümüz ne? Bir tahminde bulun bakalım.
Korku.
Ve ne var? Korkulu olunca da ne?
Cinli filmler.
Bravo. Yine bir cinli filmimiz var. Yani olmazsa olmaz. Bir bahçeli bir ev bulup orada bunu bir üç günde çekelim, yapalım. Bu mantaliteyle yapıldığı zaman zaten senaryoları da, efektleri de ya da diğer ögeleri de kötü olduğu için inandırıcı gelmiyor. Tabii ki de küçükken anlatılan olaylar benim annem de bize anlatırdı. İşte çeşmede bir tane gelin gördük, ayakları ters falan, böyle bir sürü hikaye var. Star Wars serisi zaten biliyorsun sinema tarihinin en sevilen serilerinden. Son filmimiz aynı zamanda da sorduğun haftanın en önemli filmi hangisi dediğin bunu ayırdım. O yüzden sona bıraktım. Türk yapımcı oyuncular oynadığı için Türkiye adına gelecek yıl Oscar aday adayı olabilir gibi bir söylenti var. Yorumlarda bulunup bazı önerileriniz olursa memnun oluruz.
Onur Bey selamlar.
Merhabalar.
Bu hafta vizyona girecek filmler hakkında fikir alabilir miyiz sizden? Kaç film vizyona girecek? Neleri tavsiye edeceksiniz? Ve son olarak da favori filminiz ne olacak? Bunları merak ediyoruz.
Tamam. Bu hafta biraz bol filmin olduğu haftalardan birisi. E, birazcık ertelenen filmler falan da olmuştu ama bu hafta yapım şirketleri filmlerini böyle yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başladılar. Toplam on üç film gösterime giriyor. Rekor haftalardan birisi. İlk bahsedeceğim film başka sinema salonlarında yer alacak olan The End filmi. Joshua Oppenheimer'ın yönetmenliğindeki film. E, bir sığınakta kalan ve dış dünya ile ilgili hiçbir bilgisi olmayan bir gencin yirmili yaşlarına geldikten sonra dışarıdan içeri bir başka bir sığınmacıyı kabul etmeleriyle birlikte hayatlarının değişmesini anlatıyor. E, festivalleri falan dolaşan bir film. Art House izleyiciler için e, yılın önemli filmlerinden biri. İkinci olarak da eski film biliyorsun bu aralar çok vizyona giriyor. İzleyici de ilgi gösteriyor. İkinci film otuzuncu yıl özel versiyonu, dört K restore edilmiş özel versiyonu vizyona girecek olan Pulp Fiction ucuz roman filmi. Sinemayı değiştiren, yön veren filmlerden birisi. Quentin Tarantino'nun belki de hala en iyi filmi. Tabi Rezervuar Köpekleri diyenler var, Kill Bill diyenler var ya da yakın dönem filmlerini sevenler var ama ortak olarak en çok herhalde Pulp Fiction çıkar. E, muhteşem bir film. Film hakkında fazla bahsetmeye gerek yok. Senaryosuyla, kurgusuyla ki kurgu numaraları o dönem için çok yenilikçiydi. E, oyunculuk performanslarıyla ki John Travolta, Bruce Willis, Uma Thurman gibi oyuncuların muhteşem performansları var. Tarantino da hatta azımsanmayacak bir rolde karşımıza çıkıyor. E, müthiş bir film. Her zaman dediğimiz gibi böyle filmler özellikle hem ilk defa izleyip hem sinemada deneyimleyecekler için zaten müthiş bir şey. E, bizler için de sinemada, yani bazı festivallerde bazı filmleri sinemada tekrar izleme şansımız oldu. Oluyor ama olsa da olmasa da bu filmleri sinemada tekrar tekrar izleyebilmek, bu şans etmek müthiş. O yüzden ben de sinemada tekrar izleyeceğim. Yani haftanın önemli filmlerinden birisi. Tabii her hafta biliyorsun bizim olmazsa olmazlarımız var. Bunlardan bir tanesi de yerli komediler. Bu yerli komediler genelde böyle şive komedisi oluyor. E bu hafta bu şansı yakalayan Tepenin Uşakları iki Zifin adlı bir yerli film var. Zaten adından anlaşılacağı üzere Karadeniz'de, Akçaabat'ta geçen bir hikaye anlatıyor. Yerli komedi sevenler, şive komedi sevenler tercih edebilir. Peki olmazsa olmaz ikinci türümüz ne? Bir tahminde bulun bakalım.
Korku.
Ve ne var? Korkulu olunca da ne?
Cinli filmler.
Bravo. Yine bir cinli filmimiz var. Yani olmazsa olmaz. Yani bu vizyon haftalarının yüzde sekseninde falan en az bir şekilde cinli başa koyma, ortaya koyma, sona koyma bir filmimiz çıkıyor. Bu haftada Gökhan Aksu'nun yönettiği Sitare Cin Kraliçesi. Yıllar önce şeytana kurban edilen babasının intikamını almak isteyen Rıdvan adlı bir karakterin başından geçenleri anlatıyor. Tabii ki de filmin nerelere gideceğini az çok kestirmemiz mümkün. Tabii ki biz her hafta olmazsa olmaz diyoruz ama seveni de var. Hani bin de olsa, üç bin de olsa, beş bin de olsa bu filmler izleniyor. Bazıları tabii çok kaliteli çıkıp sürpriz yapıp gişede üstlerde alıp bayağı izleniyor. Bu haftaki Piyango'da Sitare Cin Kraliçesi'nin. Bir diğer filmimiz yerli ve bağımsız filmler bu hafta çok. Bir diğeri de Sürmeli adlı bir film. E, fragmanına baktım. Miraç Ufuk Öz adlı bir e, yönetmenin çektiği bir film. Yani yakalayamadıysam ilk filmi olabilir. Onun çektiği bir film Sürmeli. Benim adım Sürmeli diye de bir mottosu var. Bu da böyle birazcık böyle cezaevi sahnelerin ağırlıklı olduğu biraz böyle mafyamatik bir hikaye anlatan bir film. İlgilisi için bu hafta salonlarda izleyicisini bekliyor olacak. Evet, eski filmlerden bir tane daha var bu hafta. Star Wars serisi zaten biliyorsun sinema tarihinin en sevilen serilerinden. Dizileriyle, ara filmleriyle, zaten dokuz filme ulaşan ana seriyle sürekli zaten gündemimizde olan bir evren. Hatta bugünlerde yeni dizi ve film haberleri de çıktı. Onu da sinema gündemi programında konuşmuştuk. Bu serinin en iyi filmlerinden birisi de Star Wars Bölüm üç Sith'in İntikamı. Bence de beş ile birlikte, yani bölüm beş ile birlikte, yani ilk çekilen serinin ikinci filmiyle birlikte dokuz film arasındaki en iyi film. Çünkü Darth Vader'ın bu Darth Vader olma sürecindeki başına gelenleri görüp görsel olarak da hatta Darth Vader'a nasıl dönüştüğünü deneyimlediğimiz muhteşem bir film. Dediğim gibi sinemada tekrar izlemek için müthiş bir fırsat. Star Wars hayranları zaten kaba tabirle affetmeyecektir. Yine izlemeyenler de belki bir ile ikiyi evde izleyip üçü hemen sinemada yakalayabilirler. Ya da belki seriye yapımcılar devam edebilirler. O açıdan kaçmayacak bir fırsat, önemli filmlerden biri. Bir diğer filme geçelim. Biliyorsun yerli korku hakkımız her hafta cinli filmlerden oluyor. Bir de yabancı korku hakkımız oluyor. Hemen hemen her hafta bir yabancı korku filmi vizyona giriyor. Bu haftaki filmimiz Until Dawn, Şafak'a Kadar adıyla Türkiye'de oynuyor. David Sandberg imzalı bir film. Filmde yıllar önce bir kız kardeş kaybolan bir karakter var. Bu karakter kız kardeşinin öldüğü yere kız kardeşinin kayboluşunu araştırmak için arkadaşlarıyla birlikte oraya gidiyor. Bir yolculuğa çıkıyor. E, klişe başlayan bir hikaye ama devamında birisinin bunları takip ettiğini falan fark ediyorlar. Sonra birer birer öldürülmeye başlıyorlar. Tabi buraya kadar korku filmi klişelerine benziyor ama tabi bundan sonra ve finali belki de çok farklı yerlere götürecek bizi. Haftanın korku filmi sevenlerin ve yabancı korku filmi tercih edenlerin filmi de Until Dawn, Şafak'a Kadar. Bu hafta komedi filmi sevenler için bir tane de yabancı film var. Mısırlı Khaled Maley adlı bir yönetmenin çektiği İçimdeki Mutluluk adlı film var. Bir evlilik danışmanının başından geçen hikayeler anlatılıyor. Bu da komedi sevenler için bir tercih olabilir. Pink Floyd tarihin en iyi rock gruplarından birisi. Onların bir konserin olduğu, yarı belgesel yarı konser görüntülerinin olduğu bir film var. Pink Floyd Live at Pompeii. Bu da Pink Floyd sevenler için salonlarda bekliyor olacak. Tabii her hafta korku filmlerini söyledik. Yerli komedileri söyledik. Bir de animasyon filmi oluyor her hafta vizyona giren. Bu haftaki filmimiz Asil Prenses. Adından da anlaşılacağı gibi bir prensesin hikayesinin anlatıldığı yabancı bir animasyon. Animasyon ve ebeveynlerin tercihi de bu film olabilir. Vizyona gelen eski filmlerden birisi de Yıldızlar Arası Interstellar. Zaten her hafta çektiğimiz programlarda Nolan'ın bir filmini, işte Tenet'i, ondan önce de Başlangıç vizyona girmişti hatırlarsan. Bu hafta da Interstellar Yıldızlar Arası ki Nolan'ın en iyi filmlerinden biri bence. Dokunaklı finaliyle falan da zaten adından çok söz edildi. Yine söylediklerimiz bunun için de geçerli. Daha önce izlemeyip de sinemada ilk deneyimleyecekler için müthiş bir fırsat. E bizler için de tekrar anlamında önemli. O yüzden Nolan'ın filmleri tekrar tekrar vizyona giriyor. Bu haftaki de Yıldızlar Arası oldu. Son iki filmimiz, bir tanesi Kayıp Dünya adında bir film. George R. Martin, R. R. Martin, Game of Thrones'un yazarının kısa bir öyküsünden uyarlanan bir film. In the Lost Lands, Türkiye'de de Kayıp Dünya olarak yer alacak. Daha önce Resident Evil serisini çeken Paul Anderson'ın çektiği bir film. Yine böyle bol aksiyon, bol görsellik, fantastik dünya sevenler için de bir ilgi çekici olabilir. Sihirli bir gücü bulması için kraliçesi tarafından bir yere gönderilen bir karakter üzerinden bir hikaye var. Yani aksiyon ve fantastik film sevenlerin tercihi de bu olabilir. Tabii Amerika'da vizyona girdi. İlk gelen puanlar çok iç açıcı değil ama türü sevenler bir şans verebilir. Son filmimiz aynı zamanda da sorduğun haftanın en önemli filmi hangisi dediğin bunu ayırdım. O yüzden sona bıraktım. Öldürdüğün Şeyler adlı bir film. Daha önce de bir programda konuşmuştuk. Bu film yabancı bir yönetmen tarafından çekildi. Ama yapımcısı ve oyuncuları Türk olduğu için festivallerden de çok ödül aldı bu arada o. Onu da araya sıkıştırayım. Türk yapımcı ve oyuncuları oynadığı için Türkiye adına gelecek yıl Oscar aday adayı olabilir gibi bir söylenti var. Hatta şansının çok güçlü olduğunu da söyleniliyor. Bir intikam hikayesi anlatıyor. Başrollerde de Ekin Koç var. Ercan Kesal oynuyor. Hazar Ergüçlü oynuyor. Yani kadrosu da çok iyi. Dediğim gibi birkaç festivalden çok övgüler ve ödüller aldı. O yüzden de şimdiden Oscar radarına girdiği söyleniyor. Vizyonunu ben birazcık daha geç, ödül sezonuna yakın bekliyordum ama rüzgar arkasına aldığı için festivallerden ve bu aralar konuşulduğu için vizyonunu birazcık öne çekmişler. Mantıklı. yirmi beş Nisan haftasında vizyona girecek. En önemli, en merakla beklediğimiz, en heyecanlandığımız film de bu. Bakalım gerçekten bahsedildiği kadar iyi mi? Gerçekten bir Oscar adaylığı gelse adaylık için bir şansımız olur mu? Bunları da görme fırsatı elde edeceğiz. Yani ön planda önerdiğim, sinema severlerin de çok merak ettiği film Öldürdüğün Şeyler.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ben de soruyla karışık yani bir yorum yapmak istiyorum. Korku türünde özellikle paranormal olayları kapsayan filmlerde şu anki korkularda çok böyle efektlerin ön planda olduğunu görüyoruz. Ya da cin türü filmlerde alenen silüetin gösterildiğine tanık oluyoruz. Çok eski film olan Karadede Olayı daha konuda efektleri kısıtlı tutmuş olmasına rağmen izleyiciyi daha fazla etkilemişti. Ve bunun sebepleri neler olabilir? Acaba oradaki hikayeler bizim çocukluğumuzda büyüklerin <laughs> böyle akşamlar anlattığı hikayelerin benziyor olması mı? Ne gibi nesneler bu film ön plana çıkarıyor. Buradaki farklılığı siz nasıl görüyorsunuz?
Evet. Ya şuradan başlayayım. Şimdi bu filmlerin yüzde yetmişi sekseni maalesef çok çok düşük bütçelerle sırf film çekmek için belki de ya da böyle birkaç kişi toplanıp bir bahçeli bir ev bulup orada bunu bir üç günde çekelim, yapalım. Bir şekilde de vizyona sokalım ya da işte dijitale, televizyona belki satarız diye maalesef bu mantaliteyle yapılıyor. Bu mantaliteyle yapıldığı zaman zaten senaryoları da, efektleri de ya da diğer ögeleri de kötü olduğu için inandırıcı gelmiyor. En önemli nokta o. Yani senin karadedelerden etkilenmen ama bunlardan etkilenmemen inandırıcılık meselesiyle alakalı. Zaten yüzde yetmiş sekseni böyle çekildiği için inandırıcılıktan uzak oluyor. Hatta komik bile kalıyorlar. Yani bazılarını izliyoruz böyle korkmamız gerekiyor normalde, çok komik yani. Makyaj komik, efekt komik, senaryoya cin ya da benzeri ögelerin yerleştirilmesi komik. Bazı cinli, tırnak içinde cinli korku filmi var mesela. doksan dakikalık film böyle seksen bir dakikası hiçbir şey yok. Bir seksen bir dakikada bir yalan olan bir şeyler gösteriyorlar. Sonra da film bitiyor. Ya hal böyle olunca bunların zaten başarılı olma şansı yok. Ne zaman ki iyi bir senaryoyla ya da gerçek bir olaydan uyarlanarak Karadedeler olayı gibi efektleri veya oyuncuları için de bütçe harcandığı zaman, işte Musallat örneği gibi ya da onun gibi birkaç filmimiz var. Siccin var mesela, biliyorsun. Ne zaman ki bunlar için biraz daha ilgi gösterip vizyonlu davranıp biraz daha para harcanırsa hem kaliteli oluyor hem bu sefer bize de o demin dediğin o fark neydi dediğin inandırıcı geliyor. Gerçek olduğunu hissediyoruz. Gerçek olduğunu hissedersen de zaten korkarsın. Gerçek olduğunu düşünmediğin bir şeyden zaten korkmazsın. En, en önemli fark bence bu. Tabii ki de küçükken anlatılan olaylar benim annem de bize anlatırdı. İşte çeşmede bir tane gelin gördük. Ayakları ters falan, böyle bir sürü hikaye var. Tabii ki de bu hikayelerden bir şeyler olunca biz birazcık daha bir dikkat kabartıyoruz ama bu dikkatimizin karşılığında gene kaliteli olmazsa gene karşılığını alamaz. O yüzden biraz vizyon ve biraz kalite diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Haftaya yine vizyon programında buluşuruz. Abone olursanız, paylaşırsanız ve özellikle yorumlarda bulunup bazı önerileriniz olursa memnun oluruz. Görüşmek üzere.